24 Ekim 79. Yok, 1979 değil. Bildiğiniz 79. Milattan sonra olan. Bugünkü İtalya'nın Napoli körfezinde bulunan Vesuvius Dağı öğlen 1 saatlerinde korkunç bir gürültüyle patladı. Volkandan fışkıran kül ve ponza yerden 34 kilometre kadar yükseğe fışkırdı ve bu fışkırma yaklaşık 20 saat boyunca devam etti. Volkanın güneyinde yer alan Pompei saatler içinde 3 metreye varan küllerle kaplandı. Bir yandan da volkanın tetiklediği depremler hali hazırda külle dolup taşan evleri yıkmaya devam ediyordu. Ama volkanın öfkesi sona ermemişti. Muazzam basınç altındaki lavlar volkan etrafına yavaş yavaş yayılmaya başladı ve volkanın 20 kilometre yarıçapında bulunan Pompei, Herculaneum ve Oplontis gibi yerleşim yerlerini yer yer 20 metreye varan ve değdiği her şeyi yüzlerce derece sıcaklığa maruz bırakan piroklastik çökeltilerle kapladı. Bu patlama ve fışkırma döngüsü sadece 2 gün içinde toplamda 6 kez yaşandı ve civar şehirlerde yaşayan her ne varsa yok etti. Bu şiddetli patlamaların ve depremlerin etkisiyle metrelerce yükseğe varan tsunamiler oluştu ve Akdeniz boyunca kıyıları sular altında bıraktı. Ayrıca volkandan saçılan kükürt dioksit gazı kısa sürede tüm gökyüzünü kaplayarak güneş ışınlarını geri yansıtmaya başladı ve bu nedenle bölgedeki sıcaklıklar hızla düştü. Günümüzde bu yıkımın etkilerini özellikle de Pompei ve Herculaneum'da görebiliyorsunuz. Çünkü küllerin kapladığı bedenler kişilerin adeta bir kalıbını çıkarttı. Sonradan bu kalıplar alçıyla doldurularak bugünkü müze versiyonlarına dönüştürüldüler. Evet, İtalya'ya gidecek olsanız göreceğiniz o bedenler iddia edildiği gibi volkan patlaması sonrasında o şekilde dona kalan bedenler değiller. Daha ziyade o insanların ve nesnelerin etrafında oluşan piroklastik kalıbın bilim insanlarınca alçıyla doldurulup kırılması sonrasında ortaya çıkan figürler. Ne var ki 79 yılında yaşanan bu Vesuvius patlaması gezegenimizin jeolojik anlamda kısacık bir süre olan son 150 milyon yıllık geçmişinde yaşanan patlamalar arasında bir hiç. En büyük patlamalar sıralamasında ilk 100'e bile giremiyor. Arkasında bıraktığı izler nedeniyle popüler kültürde ve arkeolojide özel bir yeri olsa da gerçekte patlamanın etkileri gezegenin birçoğunda hissedilmedi bile. Saçmaladığımı düşünebilirsiniz. Ne de olsa Vesuvius patlaması öylesine şiddetliydi ki patlama sırasında Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarından 100.000 kat daha fazla enerji açığa çıktı. Vesuvius patladığı süre boyunca her bir saniye etrafa 1,5 milyon ton magma saçtı. Ama yeryüzünde bazı volkanlar var ki bu sayılar onların yapabileceklerinin yanında bir hiç kalır. Yellowstone süper volkanıyla tanışın. Patlaması halinde dünyada yaşamı bitirme ihtimali bile olduğu söylenen Uyuyan canavar. Son 3 patlaması arasında ortalama 600 ila 700 bin yıl olan bu dev en son 664 bin yıl kadar önce patladı. Yani vakit tekrar geldi. Aslına bakarsanız Yellowstone, yanardağ dediğinizde aklınıza gelen türden bir stratovolkan değil. Daha ziyade 55 kilometreye 72 kilometrelik devasa bir çöküntü. Yani bir kaldera. Hatta bölgede bir tane değil, her biri ayrı bir patlamaya denk gelen 3 ayrı kaldera bulunuyor. İlki 2.1 milyon yıl önce, ikincisi 1.3 milyon yıl önce, sonuncusuysa dediğim gibi 664 bin yıl önce. Yellowstone'un bir dağ değil de bir çöküntü olmasının nedeni burada meydana gelen 3 patlamanın 3'ünün de akıl almaz bir güçte yaşanmış olması. Tipik bir volkanın sadece tepesi fokurdayıp etrafa lavlar saçar biliyorsunuz. Ama Yellowstone'da olan birazdan detaylarını göreceğimiz magma odasını tamamen boşaltacak düzeyde bir fışkırma yaşanmasıydı. Bu yeraltı haznesinin içi boşalınca üzerine binen yeni yük nedeniyle çöktü ve bir koni yerine bir çöküntü oluşturdu. İşte bu çöküntülere kaldera diyoruz. Sadece lav ve kül nedeniyle yerin çökmesi size absürt gelebilir. Şöyle izah edeyim. Yellowstone'un 2.1 milyon yıl önceki patlaması sırasında etrafa 2450 kilometre küp magma fışkırdı. Bu lavlarla 1 milyar tane olimpik yüzme havuzunu doldurabilirdiniz. 1 milyar tane. 1.3 milyon yıl önceki patlamasında 280 kilometre küp, 664 bin yıl önceki patlamasında ise 1000 kilometre küp magma püskürttü. Bunlar gerçekten akıl almaz sayılar. Mesela Türkiye üzerine 1000 kilometre küp magma püskürtecek olsaydık ülkemizin tamamı baştan sona 1-1,5 metre lav, kül ve is altına gömülürdü. Ülkenin tamamı. Ve eğer bugün yeni bir patlama olacak olsa civardaki Salt Lake City ve Denver gibi şehirler 30 santim ila 1 metre arasında, 3000 kilometre ötedeki Washington DC bile en az 1 santim kül altında kalırdı. Gökyüzünü patlama boyunca kara bir isle doldurup her tarafı karanlığa gömecek olan bu küller düştükleri yerlerde trafik kazalarına sebep olur, elektrik şebekesine zarar verir, iletişim ağını aksatırdı. Böylesi bir patlama Vesuvius'ta olanın aksine gezegen ölçeğinde değişimlere neden olurdu. O başta bahsettiğim sülfür aerosolleri dünya genelindeki sıcaklıkları ortalamada 1-2 derece kadar düşürebilirdi. Birden düşen bu sıcaklıklar dünya genelinde tarım faaliyetlerine zarar verebilirdi ve bu yıllarca sürecek bir kıtlığa sebep olabilirdi. Yani yarın patlayabilecek olan Yellowstone şu anda medeniyetimizi tehdit eden en büyük unsur.
En azından popüler YouTube kanallarını ve tık peşindeki internet sitelerini dinlerseniz Yellowstone'la ilgili böyle hikayeler duyacaksınız. Bunlar serin hikayeler ama işin bilimine baktığınızda tablonun çok daha farklı olduğunu görüyorsunuz. Bilimsel verilerin gösterdiğine göre bırakın Yellowstone'un yakın gelecekte tekrar patlamasını, bu devasa volkanın bir daha asla patlamama ihtimali bile var ve bu ihtimal çok ama çok yüksek. Bana kalırsa medyanın saçtığı bu felaket tellallığının nedenlerinden biri bu tür volkanlara süper volkan lakabının takılmış olması. Aslında bunu yapan bilim insanları değildi. 20. yüzyılın ortalarında büyük volkanlar için bu terimi kullanan birkaç makale olsa da jeolojide genel geçer kabul görmüş bir tabir değildi. Ama dandik gazetelerin ve ikinci sınıf belgesel kanallarının başlıkları için çok çekici olan bu terim sonradan gazeteler ve belgeseller aracılığıyla fazlasıyla yayıldı ve nihayet akademik makalelerde de kullanılan bir terime dönüştü. Mesela süper volkan dediğimde aklınıza dünyayı veya yaşamı yok edebilecek güçte patlamalar yapan korkunç bir dağ geliyor olabilir. Ama gerçekte durum bu değil. Volkanlar genellikle dünya yüzeyini oluşturan tektonik plakaların birbiriyle temas ettiği yerlerde oluşuyorlar. Ayaklarımızın altındaki yer kabuğu katı olsa da bu kabuk dünyanın yarıçapının sadece %1'inden azını oluşturuyor. Dünya yüzeyine açılmış en derin delik videomda da anlattığım gibi daha derinlere indikçe sıcaklık artıyor ve 3000 dereceleri aşıyor. Bu noktada artık yer kabuğu eriyerek plastik benzeri bir forma dönüşüyor. Daha derinlere indiğimizde ise tamamen erimiş kayaçlardan oluşan magmaya ulaşıyoruz. Bu magma çok sıcak olduğu için yoğunluğu daha düşük oluyor. Yani yükselmek istiyor. Dolayısıyla kabuk içinde bulduğu yarıklar boyunca yükselerek daha yukarılardaki serin hava ve toprakla karşılaşıyor. Böylece sıcak magmayla soğuk çevre arasında bir denge haline ulaşılıyor. Buralarda magma, magma odası adını verdiğimiz dünyanın yüzeyindeki ergenlik sivilceleri gibi düşünebileceğiniz yuvalar açıyor ve burada birikiyor. Eğer civarda birbirine doğru hareket eden tektonik plakalar varsa bu plakalardan daha az yoğun olanı diğerinin altına giriyor ve bu sırada okyanus sularını da yer altına doğru sürüklüyor. Yerin altında ısınan su hızla buhara dönüşüyor ve kaçabildiği bütün çatlakları kullanarak yüzeye çıkmaya çalışıyor. İşte bu basınç magmayı da yukarı itebilecek kadar arttığında volkan patlaması dediğimiz o muazzam olay yaşanıyor. Tabi volkanlar plakaların birbirine doğru hareket etmediği, tam tersine birbirlerinden uzaklaştığı bölgelerde de oluşabiliyorlar. Mesela Atlantik Okyanusu'nun ortasındaki sırtlarda böyle bir durum görüyoruz. Birbirinden uzaklaşan plakalar arasında boşluklar oluşuyor ve magma buralardan yüzeye çıkarak serin okyanus sularıyla buluşuyor.
Ama genel olarak magmanın yer altındaki cehennem sıcaklarıyla yüzeydeki ılıman koşullar arasındaki dengesi volkanların da kaderini belirliyor. Eğer bu denge sürekli sağlanırsa volkan da hiç patlamıyor ve belki ara ara gaz fışkırtarak basıncını atıyor. Mesela Yellowstone gibi bölgelerde bulunan gayzerler derinlerdeki bu sıcak magma ile temas eden suların hızla buharlaşıp yükselmesiyle fışkırıyorlar. Eğer yüzeyin soğuma hızı magmanın sıcaklığını baskılayabilirse o yer altındaki rezervuar katılaşarak tamamen granite dönüşüyor ve volkan ölüyor. Yok eğer daha derinlerden beslenen magma yüzeydeki soğumayı yenmeyi başarırsa işte o zaman magma yüzeye ulaşmayı başarıyor ve volkan patlıyor. Hatta alttan gelen sıcak magmayla yüzeydeki soğuk ortam arasındaki çekişmeye bağlı olarak Yellowstone gibi yerlerde ayaklarınızı bastığınız zemin yıl içinde santimetrelerce yükselip alçalıyor. Magma o kadar güçlü bir kuvvet. Günümüzde dünyada 1500 kadar aktif volkan var ve her sene bunların 60 kadarı patlıyor. Bunların %75 kadarı Pasifik Okyanusu'nun etrafında bulunan 40 bin kilometre uzunluğundaki ve 500 kilometre genişliğindeki ateş çemberi denen bir şeritte yaşanıyor. Aynı zamanda dünyadaki tüm depremlerin %90'ı, 6 ve üzeri büyüklükteki depremlerin ise %81 kadarı burada yaşanıyor. Bu bir tesadüf değil. Çünkü ateş çemberi dünya yüzeyini oluşturan 7 büyük plakadan biri olan Pasifik plakasının diğer plakalarla temas ettiği yerler boyunca uzanıyor. Aslında volkanların oluşması için illa plaka tektoniği de gerekmiyor. Bazen yer altındaki magmanın aşırı yüksek basınç altında kalmasıyla magma plaka mlaka dinlemeden yeryüzünü yarıp yüzeye ulaşabiliyor. Teoride her an her yerde oluşabilecek olan bu volkanlar hakkında çok daha az şey biliyoruz. O nedenle şimdilik es geçeceğim. Ama işte her volkan patlaması bir değil. Volkan patlamalarını fışkıran malzeme miktarına göre kategorize ediyoruz ve tıpkı depremlerde yaptığımız gibi logaritmik bir skalada değerlendiriyoruz. Volkanik patlayıcılık indeksi dediğimiz bu skalaya göre en zayıf, yani yaklaşık bir seviyesindeki volkan patlamalarında sadece 10.000 metreküp madde fışkırıyor. En güçlü patlamalar olan 7 ve üzeri patlamalarda ise, ki işte bunu yapabilen volkanlara süper volkan, bu patlamalara ise süper patlamalar diyoruz. 100 kilometre küpten, yani 100 milyar metreküpten fazla madde fışkırıyor. Ve bu skala açık uçlu, yani 7 ölçeğin sonu falan değil. Mesela bugüne kadar tespit ettiğimiz en büyük patlamaları bu görselde görebilirsiniz. Görebileceğiniz gibi bildiğimiz en büyük 3 patlamanın ikisi Yellowstone'a ait ve bunlar 7'den büyük patlamalar. Günümüzden 74 bin yıl önceki Toba patlaması ise son 25 milyon yıl içinde yaşandığını bildiğimiz en büyük patlama. Skalada 8 olarak ölçülen bu patlama sırasında saçılan 2800 kilometre küp malzeme nedeniyle dünya genelinde sıcaklıkların 5 dereceye varan düzeyde düşmüş olabileceği ve patlamanın yarattığı zincirleme etki nedeniyle o dönem yaşayan birkaç 10 bin nüfusundaki İnsanların neredeyse tamamının yok olduğu, dolayısıyla türümüzün neredeyse yok olmanın eşiğine geldiği düşünülüyor. Her ne kadar genetik ve arkeolojik kanıtlar Toba katastrofi hipotezi denen bu hipotezi tam olarak desteklemiyor olsa da Endonezya'da yaşanan bu muazzam patlamanın küresel gidişata bir etkisi olduğu çok açık. Daha eskilere gittiğimizde aslında bundan büyük patlamalar da yaşanmış olabilir. Ama ne yazık ki bu patlamanın izleri zaman içinde silindiği için daha yaşlı patlamalar konusunda görüş birliğine varmak da çok zor oluyor. Mesela bir grup bilim insanı günümüzden 132 milyon yıl önce Güney Amerika'nın Parana Havzası'nda meydana gelen bir süper volkan patlaması sırasında etrafa 25 bin kilometre küpü aşmış olabilecek miktarda magma püskürdüğünü iddia ediyorlar. Ama ikincil kanıtlara dayanan bu iddialarını destekleyecek kül birikintileri henüz tespit edilemediği için jeoloji dünyasındaki tartışmalar da devam ediyor. Ama Yellowstone gibi süper volkanlar hakkında anlamamız gereken en önemli şey şu. Süper volkanlar illa süper patlamalar yapmak zorunda değiller. Hatta bir süper volkan sıradan bir diğer volkandan bile daha az malzeme saçarak patlayabilir ve bu sayede fazladan basıncı üzerinden yavaş yavaş atabilir. Ve şunu kesin olarak söyleyebilirim ki Yellowstone dünyadaki yaşamı kesinlikle tehdit etmiyor. Bırakın Yellowstone'u, şu anda dünyadaki yaşamı topyekün ortadan kaldırabilecek hiçbir volkan bilmiyoruz. Evet, süper volkanlar korkunç canavarlar. Hatta anlattığım nedenlerle medeniyetimizi tehdit edebilecek kadar güçlüler. Ama bütün yaşamı yok edebilecek güçte değiller. Mesela süper volkanların patlaması sonrasında hava sıcaklıklarının birdenbire düşebildiğini söyledim. Ama sülfür dioksit geçici olarak havada kalabildiği için çoğu durumda en fazla birkaç ay içinde sıcaklıklar da normale dönüyor. Yani bir süper volkanın patlaması hayatımızı tehdit ettiği için değil, modern medeniyetimizi birbirine bağlayan unsurları tehdit ettiği için tehlikeli. Ayrıca Yellowstone yersiz bir dikkat dağınıklığı da yaratıyor. Şu anda patlama ihtimali Yellowstone'dan çok ama çok daha yüksek olan Kaliforniya'daki Long Valley kalderası ve İtalya'daki Campo Flegrei gibi süper volkanlar da var. Mesela ola ki Campo Flegrei patlarsa Akdeniz'de 30 metreyi aşan tsunamiler oluşabilir ve volkan etrafındaki 2,5 milyonluk popülasyon için ölüm tehlikesi yaratabilir. Ama şu da var. Biz 79 yılındaki Pompei halkı gibi değiliz. Artık bilim ve teknolojimiz var. Mesela şu anda Yellowstone etrafındaki sismogram ağı belki de dünyada başka hiçbir yerde yok. Keza Vesuvius gibi tehlikeli volkanlar da artık yakından takip ediliyorlar. Bitlis Eren Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi'nden akademisyenlerimiz sağ olsunlar Nemrut Dağımız da yakından takip ediliyor. Çünkü size daha önceden anlattığım gibi Türkiye'de belki kendi ömrümüz içinde, belki en fazla birkaç nesil içinde ölümcül bir volkan patlaması yaşanması çok olası. Volkanlar patlamadan önce deprem kümeleri ve yüzey şişkinliği yaratarak belli başlı izler verdikleri için Yellowstone gibi tehlike yaratabileceğini bildiğimiz volkanların bizi tamamen sürpriz bir şekilde yakalama ihtimali artık yok denecek kadar az. Anlayacağınız gerçekte kimse Yellowstone'un yakın gelecekte patlamasını beklemiyor. Şu anda Yellowstone altındaki magma odasının %85 ila 95 arası katılaşmış halde. Yani öyle fokur fokur kaynayan bir magma odası bile yok. Genelde bu konudaki bilimsel analizler eğer Yellowstone tekrar patlasaydı ne olurdu üzerinden dönüyor. Tıpkı bu videoda birazcık anlattığım gibi. Ama bunlar medya aracılığıyla halka sanki böyle bir beklenti varmış gibi aktarılıyor. Ortada deprem kümesi yok, gaz çıkışı yok, başka hiçbir jeolojik iz yok ama son 3 patlama arasındaki sürenin ortalamasını alıp bakın tekrar patlayacak gibi bir korku devşiriliyor. Bu saçmalık. Bilim böyle çalışmıyor. Volkanlar bir çalar saat değiller. Belli bir örüntüyü takip etmek zorunda değiller. Depremlerin neden tahmin edilemez olduğunu size daha önceden deneysel olarak anlatmıştım. Benzer bir sorun volkanlar için de geçerli. Neyse ki depremlerin aksine volkanların verdiği öncü işaretler sayesinde en azından birkaç gün öncesinden bir volkan patlamasından haberdar olabiliyoruz. Ama öyle gidip de bundan 25 yıl sonra saat 3'te volkan patlayacak diyemiyorsunuz. Yellowstone bir gün pekala patlayabilir ama bu patlama o skalada 2 veya 3 seviyesinde zayıf bir püskürme de olabilir. İşte böyle. Size daha önceden omzunuzda taşıdığınız hayali risk metreyi anlatmıştım. Yaptığınız her tercih, aldığınız her karar risk metrenizi birazcık oynatıyor. Ama hiçbir şey yapmadan evinizde oturuyor olsanız bile asteroid çarpması, volkan patlaması, gama ışını patlaması, depremler ve benzeri doğa olayları nedeniyle her an ölme riskiniz var. İşte bu risk metrede Yellowstone'un patlayarak medeniyetimize zarar verme ihtimali her yıl %0.00014 civarında. Yani her yıl 714 bin tane paranın yazı tura atıldığını hayal edin. Yellowstone'un bir süper patlama yapma ihtimali bu 714 bin paranın hepsinin aynı anda yazı gelme ihtimaliyle aynı. Bu bir asteroid nedeniyle dünyada yaşamın sona ermesinden bile daha düşük bir ihtimal. O nedenle rahat olun. Yellowstone hayatımızı tehdit etmiyor ama oralarda bir yerlerde türümüzü gerçekten tehdit edebilecek on binlerce unsur var ve bunları tam olarak anlayıp onlara erkenden hükmederek Pompei halkının düştüğü hataya düşmemenin de tek bir yolu var. Bilim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.